Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kırk birinci videom. Sıra geldi ahırımızın içini düzene sokmaya. Artık ahırımızın ortasında aylardır duran kumlu parkeleri temizliyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu serüvende bizleri yalnız bırakmadınız. Ta en baştan beridir bizleri canı gönülden takip eden ve destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi hiç eksik etmediniz. Yorumlarda bizler için yaptığınız bütün dualar inşallah kat kat sizlere geri döner. Arada tekten tükten kötü yorumlar gözüme çarpıyor ama önemli değil. Onlar da tuzu biberi olsun hadi. Gelberi denen aletimizle dağıtıp dağıtıp parke taşlarını ayırdık. Parke taşlarını belki hayvanlarımızın altına falan döşeriz diye duvar kenarına yığdık. Hayvanlarımızın altına döşemezsek yemleme yoluna da döşeyebiliriz. Arkadaşlar biz bazen çok ikilemde kalıyoruz. Sizce ne yapalım? Lütfen bizi bilgilendirir misiniz? Babamla bugün şöyle böyle yapalım diyoruz. Ertesi gün olmadan yine bir fikir değiştiriyoruz. Babamla bazen tartışıyoruz. O diyor böyle olacak, ben diyorum böyle olacak. Ama ben boşuna ağzımı yoruyorum. Sonuç olarak babamın dediğini yapıyoruz. Babamın sözlerine daima saygı duyuyorum. Ben saygı göstermezsem benim evladım da yarın bana saygı göstermez. Etme bulma dünyası. Herkes yaşattığını yaşayacak. Akşama kadar kumun içinden parke ayıkladık. Bu iş bizi bayağı bir yordu. Bir yandan gelberiyle çekiyorum, bir yandan çapayla kazıyorum, bir yerden de ayıklıyorum. Geriye kalan kumu da ahırımızın alçak kalan kısmına doğru tesviye yapıyorum. Aylar önce ahırımızın tesviyesini yapan abiye çok selamlar. Abi bu işi niye düzgün yapmadın ya? Bizi epeyce uğraştırdın. Ahırımızın bir yanı yüksek, bir yanı alçak ama çok şükür elimizden geldiği kadar düzenledik. Neyse ahır diye diye başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Annem sarımsak dikecekti, ne yapıyor bir de ona bakalım. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun orada? Ben de Çiçi nerede diyorum bak. Çiçi bizim yanımıza gelmiyor. Hep senin yanında duruyor burada. Traktör gibisin maşallah. Helal lan. Oyunları da almışsın yanına, Çiçi'yi de almışsın. Gel kızım. Gel kızım. Ne yapıyorsun kızım? He? İyi misin? İyi misin kızım? Lan, lan dur yalama. Arkadaşlar buraya kadar izleyip bize eşlik eden herkesten Allah razı olsun. Nasipse daha güzel bir videoda görüşmek üzere.
Ben seni unutmadım, inan hiç unutamadım. Bir çare kalan gönlümü sensiz hiç avutamadım yar. Ben seni unutmadım, inan hiç unutamadım. Bir çare kalan gönlümü.